Herkese selamlar. Geçtiğimiz haftalarda NAB 2025'in hemen öncesinde Blackmagic Design inanılmaz uzun bir duyuru videosu yayınladı. Yaklaşık 2-2,5 saatlik, yanlış hatırlamıyorsam 2,5 saatlik ve bu duyuru videosunun içinde tabii ki bir sürü ürün vardı. Fakat benim en çok ilgimi çeken, doğal olarak siz de bu videoyu izliyorsanız sizin de en çok ilginizi çeken muhtemelen DaVinci Resolve 20 oldu. Henüz DaVinci Resolve 19 videolarını bile yayınlamamış biri olarak 20'nin gelişini birazcık hayretle karşıladığımı söylemeden edemeyeceğim. Bence çok hızlı geldi. Yani Blackmagic'i birazcık tanıyorsam muhtemelen bunu şimdi NAB'de duyurup IBC öncesi, yani Eylül öncesi böyle Ağustos sonuna doğru beta'dan çıkarmak isteyecektir. Çünkü şu an DaVinci Resolve 20 beta'da. Bu beta ile alakalı bazı soru işaretleri var. Onlara hızlıca değinip neler tanıtıldı videonun üzerinden hızlı bir şekilde geçeceğiz. Öncelikle DaVinci Resolve 20'nin tanıtımında Grant'in söylediği şöyle bir şey var. Artık çok fazla AI özellikleri eklemeye başladık. Bir noktada bunun için yeniden bir ücret istememiz gerekecek gibi bir şey söyledi. Benim tahminim bunu 20'de yapmayacakları. Yani 20'nin tam versiyonu çıktığında bunun için sizden bir ücret istemeyecekler. Blackmagic Design server içermiyorsa, yani bulut üzerinde bir şey yapmayacaksak bunun için yine bizden bir aylık masraf talep etmeyecektir. Yani abonelik tarzı bir şey olmayacaktır. Ama benim tahminim yani bir sonraki versiyonda 21'de artık yani 20'den 21'e geçerken bir miktar para verin ve 21'e öyle geçin ya da şu özellikleri hiç kullanmayın deme şansları olabilir ama şu an duyduğumuz kadarıyla, yani bildiğimiz kadarıyla 20'de para istenmeyecek diye söyleniyor. Fakat bunu tabii ki zaman gösterecek. Bu söylediğimde tamamen yanılabilirim. Ama şu an için 20'nin herhangi bir para isteyeceğiyle alakalı bir durum yok. Dolayısıyla şimdiye kadar almış olduğunuz bütün lisanslar hala geçerli. Lisanslarınızı hala kullanabiliyorsunuz diyorum ve hızlı bir şekilde Blackmagic Design'ın sayfasına geliyorum. Bugün önceden birazcık farklı olarak bir de kulağımda kulaklık var. Çünkü videoya bakacağım ve videonun anlattıklarını size anlatmaya çalışacağım. Ana sayfaya geldiğimizde ilk önce NAB 2025 Update ile DaVinci Resolve 20 başlıklarını yan yana görebiliyorsunuz. Aslında en önemli iki başlık bunlar. Zaten bu başlıkların tamamı. En başta da DaVinci'yi koymuşlar. Aslında DaVinci'ye girecek olursanız DaVinci'de hem bu en baştaki showreel'ı yenilemişler. Yeni filmleri de buraya eklemişler. Hem de birazcık aşağıya geldiğinizde DaVinci Resolve 20'de neler yeni kısmını, hatta şunu Türkçe yapalım. Sanırım Türkçe'de de vardı. DaVinci Resolve 20'deki yenilikler olarak buraya eklemişler. Dolayısıyla dilerseniz buradaki daha fazla bilgi bölümüne basarak buradaki özelliklere tane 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 bakabilirsiniz. Ama biz tabii ki bunların üzerinden ilerlemeyeceğiz. Çünkü bizim için Blackmagic Design bir video hazırlamış. Ana sayfadaki NAB 2025 Update olarak geçiyor. Bu videoyu şimdi tam ekran olarak buraya alıyorum. Çözünürlük 2K geldi. Sesi çok az düşüreceğim. Ve DaVinci Resolve kısmını bulacağım. Evet. Burayı da şimdi durdura durdura gideceğim. Burayı da bir video olarak bize verdiler. Çünkü DaVinci Resolve'da 100'den fazla yeni özellik olduğu söyleniyor. Ki burada da aynı şeyi söylüyor zaten.
Never before
Daha önce görmediğimiz AI özelliklerinden bahsediyor ve işin her alanında, her aşamasında işimizi kolaylaştıracak bazı özelliklerden bahsediyor. Burayı durduracağım. Özellikle burada AI Set Extender özelliğini göstermişler. Yani normalde Set Extender dediğimiz şey, biz bir 3 boyutlu evrende görüntüyü koyup çevresini genişletmeye çalışıyorduk. Bunu After Effects'te ararsanız çok fazla bulursunuz videosunu. Bunu AI ile DaVinci Resolve'un içinde rahat bir şekilde Fusion'a bile gitmeden yapabilecek durumda olduğumuz bir özellik eklenmiş. Benim hoşuma gitti. Kullanır mıyım bilmiyorum. Fakat eklenmiş. Şimdi hızlı bir şekilde gelen özelliklerden başlayalım.
Started. There are extensive updates to both the cut and
Burada ilk gelen özellik benim çok fazla kullanmayacağım. Muhtemelen sizin de çok fazla kullanmayacağınız. O yüzden hızlı bir şekilde ilerleteceğim. AI IntelliScript özelliği. Bu ne işe yarayacak? Eğer bir kısa film çekiyorsanız, bir senaryonuz varsa elinizde, yani senaryolu bir iş çekiyorsanız, senaryoya bağlı olarak elinizdeki take'leri, elinizdeki tekrarları senkron edip otomatik olarak bir timeline oluşturabiliyorsunuz. Bunun için tabii ki öncelikle elinizdeki bütün take'lerin transcribe'ını yapmanız gerekiyor. Artık bu transcription, yani sesten yazı oluşturma özelliği de artık Türkçeyi de destekliyor. Bunu yaptıktan sonra ana scriptinizi programa gösteriyorsunuz ve script'i baz alarak, yani script'teki yazıları baz alarak sizin konuşmanıza göre bu şeyleri senkron edebiliyor. Bu görüntüleri senkron edebiliyor. Buradaki asıl önemli konu, bunu yapabilmek için birebir aynı cümleye gerek yok. Yani cümlenin yapısı aynı olması yeterli. Cümledeki minik değişiklikler bundan etkilenmiyor. Dolayısıyla AI kısmı burada giriyor devreye. Çünkü eğer AI olmasaydı aslında sesleri net bir şekilde eşleştirip alt alta dizecekti. Düz bir algoritmik bir iş yapıyor olacaktı. Fakat AI işin içine girdiğinde işte anlayıp ne yapmak istediğini, ne konuşmak istediğinizi anladığı zaman ona uygun görüntüleri de tek bir yere toplayabiliyor. Dediğim gibi bunu çok fazla kullanır mıyız bilmiyorum. Şöyle bakıyorum. Tabii ki alternatifleri de üst katmana dizdiğini burada söylüyor. Siz buradaki katmanların içinden istediğinizi açıp istediğinizi kullanabiliyorsunuz.
timeline to review and compare the IntelliScript doesn't require the dialogue to be the same.
Transcription özelliği az önce de söylediğim gibi artık 60 dilden fazlasını destekliyor. Bu arada şimdi ona gelmeden önce, eğer elinizde bir senaryo yoksa master take'ten, master videodan bir transcription yapıp bunu da senaryo olarak, script olarak export alabiliyorsunuz ve IntelliScript'te bunu okutabiliyorsunuz.
And even if you don't have a script, you can create one by exporting, then you can
Dediğim gibi bizim çok işimize yarar mı? YouTube'da çok yarayacağını sanmıyorum ama gayet güzel bir özellik. Audio transcription az önce dediğim gibi videoların sesini okuyup onu metne dönüştürme kısmı 60 dilden fazlasını destekliyor. Bunu altyazı oluştururken de kullanabiliyoruz.
Now supports over 60 languages, including Hindi, Cantonese, and even Maori.
Extended Language'ı açtığımızda bunları otomatik olarak destekliyor.
And the subtitle track now supports Fusion templates that as it is spoken.
Burada gözükmemesine rağmen Türkçe var. Türkçe olmasına baktım. Ve altyazıları otomatik olarak açıyor.
Subtitle track Panel and
Ve yeni bir özellik. Bu benim hoşuma gitti. Özellikle sırf altyazı için CapCut kullanan biri olarak artık altyazı kanalı da Fusion Title'ları destekleyebiliyor. Fusion Title neydi? Normal yazı kanalından farklı olarak üzerinde animasyonlar uygulayabildiğimiz aslında bir yazı türüydü. Ve yine AI destekli olduğu için konuşulan kelimeyi konuşmacıyla eşleştirebildiği için biz buna uygun efektler de oluşturabiliyoruz. Nasıl ki konuşulan kelimenin rengini değiştirme gibi bir özellik burada eklenebiliyor.
scroll to the Animate drag an effect onto the subtitle track header.
Mesela burada da gördüğünüz gibi.
Once the captions pop, sign in and highlight to grab your viewers' attention as you speak.
Böyle olduğunda tabii ki çok daha pratik oluyor.
When adding music to a timeline, it can sometimes be
Şimdi çok hızlı gidiyor video. Ben de hızlı gideceğim. Her özelliği de sizler için bunu tek tek anlatmayacağım. Çünkü bazı özellikleri gerçekten çok fazla üzerinde durmaya gerek yok. En azından bizim alanımız için şu an çok biraz daha derin özellikler. Onları es geçeceğim. Lütfen yanlış anlamayın. Videoyu da bir tık kısa tutmam lazım. Şimdiden bile video çok uzun oldu. Bu Adobe Premiere'de uzun zamandır kullanılan ve bir süredir de burada da istenen Müzik Remix özelliği, Müzik Remix Tool özelliği.
difficult duration. The AI Music Editor will extend or
Buna da AI Müzik Editör demişler.
shorten music tracks based on the beats and edit points commonly found in music.
Ben böyle dura başlata dura başlata gidiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Bunu yaptığınız zaman da zaten görüyorsunuz nereden birleştirdiğini size otomatik olarak gösteriyor.
Go to the inspector's audio under AI Music Editor, enter your target track length and click
Buradaki AI Müzik Editör'den süresini değiştirdim. 35 saniyeyi de 50 saniye yaptım.
Select Live Trim
Yanlış yerde durdurdum. <laughs> Buradaki beyaz çizgileri, şunları görebiliyorsunuz. Bunlar müziğin aslında ritmine göre yazılımın otomatik olarak bulup klibi bölüp birleştirdiği yerler ki daha uzun bir klip elde edebilsin diye.
your clip to the desired
Bununla beraber işte bunu değiştirdikçe farklı farklı sonuçlar da elde edebiliyorsunuz.
Editor will intelligently find natural
Aynı zamanda şurada yukarıya bakacak olursak 4 farklı versiyon oluşturuyor. Dolayısıyla bu versiyon işimize yaramazsa başka versiyonları da deneyip hangisi işimize en çok yarıyorsa onu kullanabiliyoruz.
edit points in the track duration without using time compression, extraction, or altering.
Bu açıdan bence gerçekten tatlı bir özellik olduğunu söyleyebilirim.
The result is immediately visible on the timeline in when the track has been edited.
Bu kısım var mıydı Premiere'de ondan da emin değilim. Çünkü uzun süredir Premiere'de bunu hiç kullanmadım.
Use the version button to see the changes in the audio edit.
İlk çıktığında bakmıştım sadece. Ve yine Premiere'de olup olmadığını bilmediğim bir özellik. Bu klibi gördüğünüz gibi aslında o beyaz çizgilerden birleştirdiğini söylemiştim ya. Eğer istersek bunu decompose edip buradaki parçaları ayrı ayrı da kullanabilir hale geliyoruz.
Close your edit.
Decompose dediğimizde gördüğünüz gibi klibi 4 ayrı parçaya böldü. Neden? Çünkü aslında 3 kısımdan birleştirmişti. Dolayısıyla 4 parça vardı. O parçaların her birine de ayrı ayrı erişimimiz olabiliyor. Bu da gerçekten güzel. Yine Premiere'de olup da DaVinci'de olmaması çok eleştirilen bir özellik. Müziğin ritmine göre marker oluşturma özelliği. Artık herhangi bir müzik klibinin üzerine sağ tıklayıp Show Music Beats dediğimizde burada olduğu gibi hızlı bir şekilde klibi analiz edecek ve ritim noktalarını, ritim vuruşlarını klibin üzerinde bize marker olarak gösterecek.
Select Show Music Beats to analyze audio clips the beat and automatically place markers to indicate beats. Use these
Biz de bunları edit noktaları olarak rahat bir şekilde kullanabileceğiz.
or drag the snap clips markers as desired. The AI Audio Assistant will analyze the audio tracks in
Şimdi gelelim AI Audio Assistant'a. Bu çok büyük bir özellik. Bunun nasıl büyük bir özellik olduğunu size ilk önce buradaki kısımdan göstereceğim. Burada ses mixi yapılmamış bir klip var.
your timeline
Şimdi dinliyoruz.
A lot of our bread and butter Over the years has been these national.
Burada 3 tane temel sorun var. Yani bundan daha fazlası da olabilir de 3 sorun var. Anlatıcının sesi çok yumuşak geliyor, duyulmuyor. Ses efektleri, yani bu dalga sesleri falan çok yüksek. Aşağıda bir müzik var, müzik hiç duyulmuyor. Dolayısıyla bizim düzeltmemiz gereken ses mix yaparken kısımlar bunlar. Şimdi bunu yapabilmek için yeni bir özellik eklendi.
Go to the timeline menu and navigate to
Yukarıdan timeline menüsüne giriyorsunuz. Buradaki timeline menüsünün içinde AI Tools kısmı var.
AI Tools Audio Assistant.
Burada Audio Assistant kısmına girdiğinizde size şunu soruyor.
A dialog will prompt you for delivery
Çok basit bir soru. Siz bu videoyu, bu içeriği nerede yayınlayacaksınız? Eğer YouTube'sa YouTube'a basıyorsunuz. YouTube'da da Netflix'te de başka platformlarda da insan sesinin belli bir seviyesi vardır. Müzik sesinin belli bir seviyesi vardır. Arka plan müziğinin belli bir seviyesi vardır. Eğer televizyona, özellikle TRT'ye iş yaptıysanız size bu kanalların hangi seviyede olması gerektiğiyle alakalı böyle size çok net bir talimatname verirler. Siz de bu talimatnameye göre aslında her şeyi yaparsınız. Bunu otomatik olarak yapıyor. Şimdi YouTube'u seçtik. Automix tuşuna basacağız.
and will begin the mixing process.
Burada ilk önce ne yapıyor? Sesleri dinleyip neyin ne olduğuna karar veriyor. Yani bu insan sesi, bu ses efekti, bu müzik, bu başka bir şey. Bunların hepsine karar veriyor önce. Öncelikle ses, insan sesi kanalını, yani diyaloğu mixliyor.
The audio assistant organizes your tracks, keeps track of dialogue levels, adjusts sound effects and music track, and automatically creates a master file.
Arkasından müziği, ses efektlerini ve ambiyansı mixliyor. Ondan sonra bütün kanalların birbiri içindeki uyumuna, mastering'e bakıyor. Ve bunları otomatik olarak yapıyor.
A lot of our bread and butter over the years has been these National Geographic expeditions, and this time
This is the perfect tool for
Ve bence inanılmaz. Özellikle YouTube'a iş yapıyorsanız sizin işinizi oldukça fazla kolaylaştıracak bir özellik bu. Çünkü şunu da bir hemfikir olalım arkadaşlar. Video içerik editörleri, video editörleri aslında ses mixi yapmak zorunda değiller. Bilmek zorunda da değiller. Fakat biz tabii ki bunu devamlı yaptığımız için iyi kötü bir şeyler öğreniyoruz. Ama böyle araçlar olduğu sürece tabii ki bunları minimum seviyede öğrenmek bizim her zaman işimize gelir. Çünkü işimizi kolaylaştırır. O yüzden bu özellik benim gerçekten çok hoşuma gitti.
editor tools to simplify your workflow and feel more confident.
Şimdi hızlı bir şekilde diğer özelliklere geçelim. Burada yani bunu gerçekten nasıl kullanmamıza izin veriyorlar anlamadığım bir özellik var. DaVinci AI Voice Training diye bir özellik var. Bu nedir? Siz bir şekilde konuştunuz. Yani insanların aslında Eleven Labs'e bilmem neye para vermesinin sebebini DaVinci Resolve'da bedavaya getirmişler. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Elinizde bir konuşma kaynağı var. Yani benim bu videomu düşünün. Ben konuşuyorum ve başka birinin sesinde konuşmak istiyorum. Elimde eğer o kişinin sesinden modellenmiş bir model varsa bunu sesime okutuyorum ve benim sesim onun sesi gibi çıkıyor. Buradaki güvenlik sebeplerinden dolayı da aslında bütün işlem bilgisayarımızda gerçekleşiyor.
The AI voice apply pre-generated voice models to
Ben şu an sesi durdurdum ama örnekler için şöyle bir bakalım.
each variation and emotion. Right.
Click a dialogue clip to get started.
Şu an Voice Convert'e tıklayacak. Hangi modeli seçmek istediğinizi soracak size. Siz de burada istediğiniz modeli seçebileceksiniz. Dilerseniz dediğim gibi kendiniz de model oluşturabileceksiniz.
DaVinci
Burada tekrar tekrar buradaki ses üretimi ve render'ın aslında tamamen lokalde gerçekleşeceğini söylüyor güvenlik sebeplerinden dolayı. Bunu tekrar tekrar söylemesi gerçekten güzel çünkü artık her yere sesimizi, görüntümüzü yüklemekten helak olduk.
device, ensuring no
Hiçbir şekilde de web access'i olmayacak diyor. Bulut üzerinden çalışsak bile onu biz kendimiz dilersek.
after rendering
Yeah, it's great. This is the most beautiful place I've ever been.
Yeah, it's great. This is the most beautiful place I've ever been.
From sailing the chundering massive waves of the Drake Passage.
From sailing the chundering massive waves of the Drake Passage.
Ya bu inanılmaz. Burada bir örnekten bahsediyor aslında. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Çok gürültülü bir ortamda bir çekim yaptınız. Sizin elinizde kendi sesinizden oluşan bir model dosyanız varsa o gürültülü ortamdaki sesi bu model dosyasıyla tekrar oluşturup aslında sesinizi sıfırdan yapay zekaya yaptırabilirsiniz. Çünkü zaten siz konuşuyorsunuz ama model bunu sıfırdan oluşturacağı için arka plandaki seslerin hiçbiri olmadan çok temiz bir şekilde oluşturacak ve yine sizin sesiniz olacak. Dolayısıyla ilginç. Bunu deneyip göreceğiz. Ya bunlarla alakalı ayrı ayrı videolar zaten gelecek ama gerçekten güzel.
in
Şimdi bambaşka bir özellik. Bu da Dialog Matcher özelliği. Ne işe yarıyor? Özellikle bir kısa film çekiyorsanız, devamlılığı olan ve farklı farklı yerlerde çekim yaptığınız bir projeniz varsa. Neden farklı farklı yerler diyorum? Çünkü yer değiştikçe, mikrofon değiştikçe, işte mekanlar, ortam, ambiyans değiştikçe sizin sesiniz ister istemez farklı gelecektir mikrofona. Bulunduğunuz odanın küçüklüğü, büyüklüğü, ortamın işte hava alması, almaması, bunlar çok etkileyecektir. Ortamın doluluğu, boşluğu, işte yankı mankı her şey etkileyecektir. Bu Dialog Matcher sayesinde bir diyaloğu referans kabul edip diğer bütün diyalogları ona eşleyebiliyorsunuz. Nasıl ki
the primary reference clip.
burada klibi dinleteceğim. Birazcık yankılı bir ses var burada.
Bad boy.
More of an ambient sound.
This is a master.
Burada görüyorsunuz zaten çok daha geniş böyle yankılı gelen bir ses var. Çok daha açıktan gelen bir ses var. Şimdi bu sesi dinleyelim.
Getting feedback from
Şimdi bu sesi dinlediğinizde benim konuştuğum sese çok daha yakın bir ses var. Çok daha yakından, çok daha buradaki anlatıcı Darya'nın da dediği gibi çok daha kuru bir ses geliyor. Ve bunu diğer sese eşlememiz lazım. Bunu yapabilmek için de Dialog Matcher özelliğini kullanacağız.
AI Tools, Dialog Matcher, Capture Dialog Profile.
AI Tools, Dialog Matcher'dan bir diyalog profili oluşturacağız.
Click the target clip to match Apply Dialog Profile.
Daha sonrasında bunu tıklayıp
Getting feedback from trusted partners.
This is a master cloud story.
yani bu gerçekten iş kolaylaştıran şey. Yani harika, çok güzel falan demek istemiyorum. Bunlar bizim işimizi çok büyük ölçüde kolaylaştırabilecek şeyler. İnanılmaz güzel şeyler. Bunları zaman içinde kullanıp göreceğiz.
Environments, device
Yeni bir özellik, artık edit sayfasında ve cut sayfasında keyframe'leri yukarıda ayrı bir panel olarak görebiliyoruz. Sizin de burada gördüğünüz gibi bütün keyframe'ler tek bir yerde durabiliyor.
location, editing, and manipulating parameters.
Birazcık Premiere'e benzemiş mi? Benzemiş. Ama demek ki iyi olan kısım oydu. İyi olan şeyleri de tabii ki alacak. Almasın diyemeyiz. Aynı zamanda timeline'ın altında da edit sayfasında bunları aşağıda görebiliyoruz. Artık dikey çözünürlüklerde çalışırken cut sayfası ve edit sayfası bizim seçtiğimiz çözünürlüğe göre otomatik olarak biraz daha şekli değişecek. Normalde sanki yatay çalışıyormuş da sadece kanvasımız dikeymiş gibi davranıyordu. Artık bunu da düzeltmişler. Gördüğünüz gibi ekran çok daha rahat kullanılabilir bir hale geliyor. Bunlar güzel. Edit sayfasında da iki dik ekranı yan yana burada görebilmek gerçekten tatlı. Bunlar küçük hayat kalitesini arttıran şeyler. Color sayfasında da gördüğünüz gibi monitörü yan tarafa boydan boya almış. Bunlar dediğim gibi hayat kalitesini arttıran şeyler. Aynı zamanda ultra wide'da, yani çok geniş ekranda çalışıyorsanız o zaman da iki ekranmış gibi çalışabilme özelliği eklenmiş. Bu bir süredir isteniyordu. Bu da tabii ki kolaylıklardan bir tanesi. AI Smooth Cut'tan bahsediyor. Normalde Smooth Cut'ı biliyorsunuz jump cut'larda kullandığımız ve iki görüntüyü birbirine matchlemeye yarayan, böyle geçiş yaptığımızın anlaşılmamasına yardımcı olan bir efekti. Tabii ki AI bunun içine dahil olunca şimdi efektleri çok daha rahat uygulayabiliyor. Artık bu geçiş efektini çok daha uzun kullanabiliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi ve sanki hiç cut yokmuş gibi arka arkaya gelebiliyor. Yeni bir multitext aracımız var. Çok hızlı gidiyorum ama beni anlayacaksınız. <laughs> Yeni multitext aracında bir aracın içinde birden fazla ses diyorum, yazı oluşturabiliyorsunuz.
Point, text
Bu yazılarda tabii ki az önce de burada gösterildiği gibi 3 farklı modda olabiliyor. Bir text point, bir text box oluşturabiliyorsunuz ve bir circle, yani bir dairenin çevresinde oluşacak bir yazı şekli burada seçebiliyorsunuz.
Point, text box.
Text point dediğimiz şey normal bizim kullandığımız yazı efekti. Bir noktanın yanında oluşan yazı. Text box'ı seçtiğinizde de yazı o kutunun içinde oluşuyor ki bu benim kullandığım bir KJ preseti vardı. Ben bunu İlker Hoca'ya da vermiştim. Özellikle anayasa programında kullanması için. Çünkü maddeleri yazıyorduk aşağıya. Orada mesela bunu otomatik olarak yazıyı kutunun içine sığdırmıyordu Fusion'da yapmamıza rağmen. Dolayısıyla bizim yazıyı tek tek kendimiz parçalamamız gerekiyordu. Şimdi gördüğüm kadarıyla kutunun boyunu değiştirdiğimizde yazı kendi kendine aşağıya inebiliyor. Bu aslında bizim tam istediğimiz şey. Dolayısıyla muhtemelen İlker Hoca'nın da presetini burada bir güncelleyeceğiz gibi duruyor. Ve bu da dairesel olarak bir yazı yazmamıza yardımcı oluyor. Bunların hepsinin de tabii ki shading'ini ayrı ayrı ayarlayıp istediğimiz hale getirebiliyoruz ve tek bir katman kullanıyoruz. Dolayısıyla bu gerçekten güzel ve bu text aracıyla çalışıyordu. Bir de Text Plus aracımız güncellendi. Dolayısıyla aynı özellikleri Text Plus'ın da içinde kullanabiliyoruz. Şimdi
On a timeline.
Yine geldiğine şaşırdığım özelliklerden bir tanesi, artık PSD dosyalarıyla çalışırken PSD'lere sağ tıklayıp bütün katmanlarını timeline'a açabiliyoruz.
You can now right-click and choose to sort and paste the layers in place in order to access and monitor the individual layers.
PSD'yi buraya koyduk. Gördüğünüz gibi podcast PSD'si var. Bunu açıp bütün katmanlarını tek tek kullanabilir hale geliyoruz.
In the media pool, you can now import Blackmagic Cloud folders
Blackmagic Cloud dosyalarını proje import'tan bahsediyor.
that have been scheduled. They will be added to collaborators to share larger files and allows you to access.
Geçiyorum çünkü çok işimize yaramayacak. Blackmagic Cloud kullanan Türkiye'de kaç kişiyiz?
Also in the media pool, you can now drag clip thumbnails to sort them into the order.
Artık Media Pool'da görüntüleri istediğimiz yere koyabiliyoruz.
Select the sort order on timeline and choose Custom.
Yani belli bir sırada olmak zorunda değiller. Buradan Custom'ı seçtikten sonra
At the bottom of the list, you can opt to have the thumbnails snap to grid for tidier media management.
aslında bir dosya klasörü gibi çalışıyor. Yani istediğimizi istediğimiz yere koyabiliyoruz.
Then, drag and drop video clips and layers around the media pool as you can select clips and fill the timeline based on the
İlla belli bir sırada olmalarına gerek yok. Aralarına boşluk bırakabilir. Kategorizasyonu kendi istediğimize göre yapabiliriz.
In the new features help you edit faster and with greater precision.
Tatlı bir özellik. Cut sayfasında da bir takım özellikler var ama cut sayfasını ayrıca konuşuruz diye buraya hiç koymama taraftarıyım. O yüzden cut sayfasını hızlı bir şekilde geçeceğim.
You can now drag and layers, select, overwrite a camera angle directly onto the track to turn the page.
Çünkü bildiğim kadarıyla kullanan sayısı çok az. Şimdi geldik Autopod'un, Final Cut'ın, onun bunun köküne kibrit suyu döken özelliğe.
AI Multicam Smart Switch can automatically switch multicam angles based on the active speaker in a scene.
Artık Multicam'deki kameraları sese bağlı olarak çok rahat bir şekilde otomatik AI yardımıyla cut yapabiliyoruz.
Your multicam now supports the selection of a single reference audio track, on the timeline, and enable multicam mode switch Click the AI Multicam Smart Switch button and configure your edit preferences.
Burada gördüğünüz gibi oluşturdu. Buradan Multicam'i seçti. AI Multicam Smart Switch demişler adına. Biraz uzun bir ismi var.
There are two modes. One for when you have a mic person,
Ama Smart Switch diyebiliriz. Burada konuşan kişiye göre kamerayı otomatik kesiyor. Autopod'un yaptığı iş.
and the second DaVinci Resolve for when you have
Bunu geçen gün denedim. Fena değil ama Autopod'daki kadar kontrol sahibi değiliz. Birazcık daha kontrol sahibi olmak isterdim. Nedir kontrolden kastım? Hangi kişinin hangi kameraya konuştuğunu otomatik olarak seçemiyoruz. Ben eğer tek kişiysem ve 3 kamera beni çekiyorsa bunu neye göre kesecek? Bununla alakalı Autopod'da daha fazla kontrol sahibiyiz. Yani bu kamerayı daha çok kullan, bunları daha az kullan diyebiliyoruz mesela Autopod'da. Bunda o kadar diyemiyoruz. Sadece bir geniş açı seçebiliyoruz ve geniş açıya göre diğerlerini otomatik atıyor. Dolayısıyla bunu birazcık daha çeşitlendirmek isteyebilirim. Henüz betadayız. Belki güzelleşebilir. Çünkü ben kendi geri bildirimlerimi Blackmagic'e vermeye devam edeceğim. Eğer bir şey düzelirse bunu da ekstra konuşuruz.
only mixed audio source that is common for all speakers.
İlk önce analiz edecek ve dediğim gibi klipleri de otomatik olarak podcast'te kesiyor.
This tool not only analyzes audio for individual speakers, but can also utilize the video for lip movement to switch angles based on what is currently mode allows you to string out of all the media
Podcast ya da multicam'de neyse. Güzel özellikler. Artık Source Tape Edit Page'e de geldi. Edit sayfasında da bütün klipleri tek bir klipmişçesine tek seferde görüntüleyebiliyoruz. Dolayısıyla sadece cut sayfasında olan bir özellikti. Buraya da gelmesini ben güzellikle karşıladım. Eğer çok fazla elimizde görüntü olan bir çekim yapıyorsak, bir vlog çekiyorsak muhtemelen bizim işimizi kolaylaştıracaktır.
viewer.
Edit sayfasına artık bir voiceover özelliği geldi. Yani bir kurgu yapıyorsunuz ve bir yerine ses eklemeniz lazım. Normalde bunu işte iPhone'la kaydedip bilgisayara atıp oraya yerine koymaya çalışıyorduk ama bu çok sağlıklı olmuyor. Sizin de burada gördüğünüz gibi bilgisayara bağlı olan ses donanımlarını kullanarak burada bir Rode mikrofon bağlı. Otomatik olarak voiceover butonuna basıyorsunuz, bir isim veriyorsunuz ve başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Voiceover in the the file name, audio input, and destination track.
Hangi kanala kaydedeceğini de seçiyorsunuz bu arada.
You can also use the options menu to specify additional parameters like input and adding down in the viewer.
Mesela 3 saniye geri sayım yapsın falan. 3 saniye geri sayacak.
The microphone icon to start recording.
Gördüğünüz gibi voiceover başladı ve şu an sesini kaydetmeye başladı.
The Fusion page introduces
Gerçekten güzel özellik. Bu arada voiceover'da bir özellik daha var. VoiceOver'a bir script, yani bir senaryo ekleyebiliyorsunuz. Eğer okumanız gereken bir şey varsa az önce geri sayan yerde VoiceOver'da sanki bir prompter gibi sizin de metniniz akmaya devam ediyor. Siz de dolayısıyla bunu doğru bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Şimdi geldik Fusion'a.
several major updates,
Fusion'da da çok fazla güncelleme var ama dediğim gibi bunları ayrıca konuşuruz.
of a compositing toolset.
Bunlara tek tek bakarız. Çünkü Blackmagic'in kendisi bile bunlarla çok fazla vakit harcadı.
A deep image is an EXR file that contains multiple color, opacity, and depth samples.
Biz o kadar harcamayalım. Biz şu an temel özelliklerden bahsedelim. Yine AI ile alakalı tabii ki Deep Image özellikleri geldi.
These nodes accurately account for the depth contained in each deep image.
Bunları kullanırız.
So there's
Şu an bizim işimize çok fazla yaramayacak. Benim gelmek istediğim yer aslında, evet, gelelim Color sayfasına.
deep existing tools.
Color sayfasında burada gördüğünüz gibi dosyaların üzerinde bir Öztürk yazısı var. Bu Renan Öztürk'ün çektiği videolar. Yine NatGeo ile çalışıyordu bildiğim kadarıyla. Red'le çalışıyor. NatGeo'ya çekim yapıyor. Ve iyi de bir görüntü yönetmeni. Dolayısıyla onun görüntülerini burada kullanmışlar. İlk özellik Color sayfasındaki Color Warper'a yeni bir kısım geldi. Chroma Warp özelliği geldi.
In the Color Warper, the new Chroma Warp lets you create natural looks using an intuitive warp interface.
Dolayısıyla çok daha doğru sonuç alabiliyoruz. Çok daha natürel olduğunu söylüyor.
Use the master stroke node to select the color in the viewer and drag to simultaneously adjust its hue and saturation, and shift them as needed.
Tabii ki kullanıma göre değişir. Günün sonunda iş sizde bitiyor. Ben şimdi bakıyorum.
Add pinpoints to isolate
Artık Magic Mask'ın da ikincisi geldi. Magic Mask'la alakalı yepyeni bir video gelecek. Bunun gelmeme ihtimali yok.
now operates within a single mode, allowing you to select people and objects faster and select
Gördüğünüz gibi ciltleri çok daha doğru, çok daha net, çok daha keskin bir şekilde seçebiliyor. Objeleri de aynı şekilde.
Use points to make selection and the paint tools to include or exclude regions in the image.
Şu keskinliğe bakın, inanılmaz ya. Ve artık Paint Tool geldi. Yani illa otomatik olarak seçmesine güvenmek zorunda değiliz.
Transport controls top to analyze and sample selection, and implement mask finesse parameters to refine
İstediğimiz yeri kendimiz de dahil edebiliyoruz ve gördüğünüz gibi ne kadar doğru seçim yaptığını burada görebiliyorsunuz.
If desired, the legacy object mask modes remain available in the panel options.
Çok daha pratik oldu her halinden belli.
To the AI depth map effect means you can now get much quicker scene analysis and more practical notes, as usual grading.
Depth Map'i de birazcık daha geliştirmişler. Bu zaten bekleniyordu. Bu benim de ilk çıktığında çok kullandığım bir özellikti. Sonrasında çok kullanmadım ama
When using the Resolve Warper effect, the new Curves Warp mode allows you to create a custom polygon mask
artık <laughs> bir Warper özelliği geldi burada da gördüğünüz gibi. Çok basit bir maske oluşturup bu maskenin içindeki görüntüyü istediğimiz gibi bükmeye yarıyor.
quickly
Ben çok şişman çıktım. Beni birazcık daha inceltir misin kurguda diyen kardeşlerim. Sizler için yeni bir özellik geldi. Sadece stüdyoda var muhtemelen. Ama artık böyle bir özellik mevcut.
warping.
Dolayısıyla dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
When working in high dynamic range You now have the ability to generate HDR LUT level PDF report.
HDR'da çalışırken artık bir HDR raporu oluşturabiliyorsunuz. Dolayısıyla görüntünüzün ne kadar parlak, ne kadar koyu olduğunu rapor olarak da görebiliyorsunuz.
Multiple improvements have been made to the remote monitoring feature. You can now opt to display power windows and other overlays while remote streaming.
İstediğiniz yere çekmeniz çok daha kolay oluyor. Bir remote monitoring özelliği vardı. Bunu eğer benim workshoplarıma katıldıysanız Fuji ile yaptığımız ya da başka yerlerde yaptığımız bir telefondan size bir remote monitoring özelliği göstermiştim. Artık buradaki overlay'leri remote monitörde de gösterebileceğiz. Bu neden gerekli? Çünkü uzaktaki kişi izlerken bizim ne yaptığımızı tam bir şekilde görebilmesi için, sadece clean feed'i değil üzerindeki overlay'leri de görebilmesi için bu gerekiyordu. Bunun da gelmesi gerçekten iyi olmuş.
This option is designed for colorists and Resolve 20 supports ACES 2.0 enhanced gamut mapping to better HDR support, and addresses earlier issues like list new S20 management operations to give you greater control over the extended
ACES 2.0 destekliyormuş. Asla kullanmayacağız. Biz kendimiz bildiğimiz yoldan devam. Ayrıca Samsung logo da buraya eklemişler biliyorsunuz, artık S25 Ultra ile beraber Samsung da log çekim yapabilen telefonların arasına katıldı. S25'i denediğimizde ben yani gözle gördüğümde çok kötü hissettirmemişti bana ama sonrasından buraya alıp deneme şansım olmadı. Belki bir örnek görüntü bulursam onu da ayrıca burada konuşuyor oluruz diyorum.
dynamic new additions and features.
Devam ediyorum. Fairlight'ta inanılmaz fazla özellik var. Yani programın en hızlı gelişen yeri Fairlight gibi duruyor. Yani AI tarafını inanılmaz iyi kullanmışlar. Başka bir sürü özellik eklemişler. Dolayısıyla Fairlight'ı da ayrıca konuşuruz. Belki Fairlight için ayrıca bir
Automation improvements now allow the global behavior or per channel automation mode switching, giving you greater flexibility and
gelir mi ders? Belki gelebilir. Belki bir Fairlight'a giriş dersi yapabiliriz. Yine bir özellik geldi. Fairlight'ta çalışıyor ama muhtemelen uzun vadede edit sayfasına da gelecektir. Kliplerin içindeki sessiz yerleri otomatik olarak temizlemeye yarıyor. Remove Silence'a tıklıyorsunuz ve bir desibel ayarı yapıyorsunuz.
remove sections for cleaner audio.
Yani hangi yerin sessiz olduğunu kabul edeceğinizi söylüyorsunuz.
Finally, click an audio clip, choose Remove Silence to insert the dialog window, adjust the decibel threshold and other handles as needed.
Mesela burada eksi 25'in altındaki her şeyi sessiz kabul et diyorsunuz. Buradaki seviyeyi kendiniz ayarlayıp istediğiniz gibi sessiz kısımları otomatik olarak temizleyebiliyorsunuz.
Use the checkbox at the bottom to apply automatic fades to each
Bu da gerçekten güzel. Dilerseniz bunu yaparken fade in ve fade out'u da otomatik olarak ekleyebiliyorsunuz.
Checkerboard tracks splits a
İnanın artık çok fazla özellik var. Özellikle Fairlight'ta bir kanala chain FX özelliği ekleme durumu geldi. Yani bir efekt ekliyorsunuz ama o efektin içinde bir sürü efekt oluyor. Dolayısıyla bu efekti kaydedip her seferinde bu efekti geri çağırarak dilediğiniz ayarları geri çağırabiliyorsunuz. Artık Quick Export'a preset atayabiliyorsunuz. Yani farklı farklı bir sürü özellik var. Bunların hepsine değineceğiz. Peki gelelim herkesin kafasındaki soruya. Ne zaman geliyor bu video? DaVinci Resolve 19'u ben sıfırdan anlatacağım bir video gelecekti. Bunu 20'ye güncelleyeceğim. Burada şöyle bir durum olacak. Aslında 19'da 20'nin temel kurgu tarafında çok büyük bir farkı yok. Dolayısıyla siz yine de bekleyin. Ya bu serinin ismini muhtemelen içerik daha da oturduğunda karar vereceğim. Daha da oturdu dediğim bu hafta çekimleri yapmayı planlıyorum. Şöyle hızlı bir şekilde bakıp ya 19 mu 20 mi ya da 19-20 mi diyeceğim. Bunu konuşuyor oluruz ama yeni bir oynatma listesi olacak. Sadece sıralı videoları aldığım bir liste olacak. DaVinci Resolve 19-20 eğitim Diyeceğim mesela. Orada sıralı bir şekilde sıfırdan anlattığım dersler olacak. Davinci Resolve yeni özellikler diye ayrı bir liste yapacağım. Oraya da Davinci Resolve 20'den itibaren eklenen yeni özellikleri koymaya başlayacağım. Çünkü bunların iki ayrı yerde olması sanki daha mantıklı gibi geliyor. Siz de o iki ayrı listeyi takip ederek aslında birçok şeyi netleştirebilirsiniz diye düşünüyorum kafanızda. Ama dersler gelmeye başlıyor. Duyan, duymayan herkese bunu yetiştirin, söyleyin. Bu aralar çok fazla kurs görüyorum. Yani inanılmaz paralar talep ediliyor Davinci Resolve için. Arkadaşlar, Davinci Resolve, evet, kurs alırsanız tabii ki daha iyi. Yani birebir öğrenmek istiyorsanız, profesyonel anlamda ilerlemek istiyorsanız kurs alma ihtimaliniz daha yüksek ama o zaman da birebir kurs almanızı ben tavsiye ederim. Gidip de Udemy'de orada burada para harcamanıza gerek yok. İlla para harcayacaksanız bu kanalın katıl destekleri şu an açık. Dilerseniz bu kanala bir katıl destekçisi olabilir ve dersler geldiğinde herkesten önce bu derslere erişim sağlayabilirsiniz diyorum. Benden bu kadar. Davinci Resolve 20 ile alakalı benim görüşlerim çok olumlu. Geçen hafta ben Atina'dayken aslında geldi. Ben orada kısıtlı internetimle bunları incelemeye çalıştım ama uzaktan çok zordu. Buraya geldikten sonra biraz daha detaylarına bakabildim. Bence inanılmaz. Dolayısıyla bunları bir değerlendirelim. Bunlarla alakalı videolar gelecek. Davinci Resolve 19-20 ile alakalı sıfırdan eğitim videoları gelecek. Yeni özellikleri konuştuğumuz ayrıca videolar gelecek ve bunları artık çok da aksatmadan yapmaya çalışacağım diye umuyorum. Çünkü yani o detayları sizlerle konuşamadık. Benim de işlerim biraz yoğun bu aralar ama birazcık araya sıkıştırmaya çalışacağım. Umuyorum beklediğinize değer. Kafanızdaki soruları, kafanızdaki soru işaretlerini, beklediğiniz şeyleri bu videonun altına yazmayı unutmayın. Bu videoya beğenilere yüklenin. Ya o kadar fazla beğeni gelsin ki ben bir sonraki videoyu daha hızlı yapma ihtiyacını kendimde bulayım. Dolayısıyla o vakte kadar kendinize çok iyi bakın. Sorularınızı videonun altına iletebilirsiniz. Çünkü Discord'umuz maalesef henüz yasaklı olduğu için Discord'a giremiyoruz. Bu videonun altında sorularınızı iletin. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.